Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aybewk ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Zaman PvP'de FFA ve Skyblock oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün Zaman PvP'deyiz ve bugün sizlere arkadaşlar Zaman PvP tanıtmak istiyorum. Zaman PvP'yi ben birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Zaten burası çok eski bir sunucu, sadece el değiştirdim. Zaman PvP arkadaşlar girmeniz için önce buraya şimdi bir video koyuyorum. Arkadaşlar sunucuya girmeden önce sunucuya kaydolmanız gerekiyor. Sunucunun sitesini zaten açıklama kısmında vereceğim. Açıklama kısmından sunucunun kayıt olma kısmına gelip buradan kayıt ol derseniz buraya Minecraft kullanıcı adınızı yazarsınız, e-postanızı yazarsınız, şifrelerinizi girip bundan sonra rahatlıkla kaydolabilirsiniz. Bundan sonra yapmanız gereken şey oyununuza girip aşağıda vereceğim IP'den sunucuya girebilirsiniz ve burada kayıt olduğunuz şifreyle sunucuya giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoda gördünüz. Zaman PvP internet üstünde kaydolduktan sonra giriş yapıyorsunuz ve şifrenizi loginle yazdıktan sonra sunucuya giriyorsunuz. Sunucuya girdikten sonra arkadaşlar burada iki tane oyun bizi karşılıyor. Biri FFA, diğeri Skyblock zaten. Üçüncü oyunda da yakında yazıyor. Üçüncü oyun ne size hemen çok ufak bir şekilde açıklayayım. Bildiğiniz gibi Arena PvP şu anda Türkiye'de ünlü sunucular arasında sadece bir serverda var. İkincisi de buraya gelecek. Arena PvP dediğimde hani yeni nesil Arena PvP. İkincisi de zaten buraya gelecek. O yüzden ben beklemede kalıyorum çünkü Arena PvP gerçekten güzel. Bir de arkadaşlar burada rank kasacağız. Yani ben sıralama kasmayı planlıyorum. Sıralama kasmasam bile en azından sıralamadaki ile bir video çekmeyi planlıyorum yani. Çünkü PvP'yi iyi oynayanlara aşırı bir saygım var. Her neyse. Bugün arkadaşlar Skyblock ve FF'ye bakacağız. Şimdi ilk öncelikle bir FF'ye girelim. Bugün arkadaşlar Discord'da sizlerle birlikte zaman PvP'de FF oynayacağız. Şu an Discord'dayım. Siz de böyle etkinliklere katılmak istiyorsanız Discord sunucumuz açıklamada gelmeyi unutmayın. Şimdi bak yanımda kim var? Bak Burning Guys var. Vitachi var. Sonra Tosun Paşa var. Alper var. 92 CPS var. Odada olup gelemeyenler var. Tab'da gelen Doğukan Adal var. Fuzi var. <laughs> Gerçek Adal bile değil. Mustafa Ali var. Gelen herkese bu arada çok teşekkür ederim. Bugün şimdi FF'yi göstereceğim size. FF'ye girdikten sonra burada hani kapışmada size kolaylık sağlaması için elmas item satın alabiliyorsunuz. Bunları da hani sağ tarafta gold yazıyor. Burada en başta demir setiniz geliyor. Zaten demir setinize kasıldıktan sonra gold kasıyorsunuz insan öldüre öldüre ve bu itemleri satın alabiliyorsunuz. Burada da potionlar var. Potionlar ne kadar kullanılır bilmiyorum. Ama tabi elmas set bayağı fark ediyor. Şimdi o zaman bizden olanlar FF'ye var mısınız? FF'yi de bilmeyenler için kısaca bir anlatayım. Herkes tek ve VS atıyor. Hazır mıyız? Bak bak. FF'de Manhunt, hadi bak. Kaçıyorum. FF'de Manhunt. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç. Kaç. Bak birbirlerini boostluyor. Yazıklar olsun size. Aa, elmas item. Elmas item buldum. Elmas item buldum. Elmas item buldum. Siz bekleyin lan. Siz bekleyin. Siz bekleyin. <gasps> Ölüyorum, ölüyorum. Öleceğim.
Salın beni ya, elmas itemleri giyinemedim hala. Elmas itemleri saklamam lazım. Katniss yiyebilirim. Her an Katniss yiyebilirim. Oo, Adalı fake'i vuracaktı bana, hayır. Şunu yemem lazım. Ya yemiyorum, salmıyorlar ki. <laughs> Tamam, yedim yedim, kaçabilirim, biraz daha kaçabilirim. Abi elmas kılıçla bir kesmeye deneyeceğim, öldüm. Zor. Tamam tamam, problem yok. Abi FFA bu şekilde. Giriyorsunuz, atlıyorsunuz buraya, tamam mı? Sonra herkes tek bir şekilde birbirine yardıran yardırana. Şu an sıralama var. Sıralamada isteyenler kasabilir tabii ki. Bak elmas set oldular, iyi mi? Elmas set oldular. Şimdi birini tabii kesebilirsem göstereceğim ama kesemiyorum.
Ah lan!
Bak şurada birisi tek koşuyor bak. Sen gel bakayım, gafil avladım. Birini kestiğinizde böyle yerden elma düşüyor. Elmayı aldığınızda canınız fulleniyor. Minecraft hitleri var. Zaten eski zaman PvP bilenler biliyordur bu hitleri. Mustafa seni öldüreceğim bak. Bu sefer kimse gelmeden seni öldürmem lazım. Gel. Seni öldüreceğim Mustafa. Kestim. Yerden elmayı aldım, fullledim canımı. Seni bir daha kesersem güzel abi. Canımı bir daha fullledim. Gel seni de bir kesim. Öldürdüm bak, birini daha mı öldürdüm? Yok, öldüremedim.
Ah lan!
Şimdi buraya gelmişken bir kasaları da göstermeden olmaz. Burada özel kasa var abi. Bunların anahtarına sahip olabilirsiniz. Siteden alabilirsiniz. Kan kasası var. Onun dışında yeni kasalar da gelecektir diye düşünüyorum. Şimdilik bu iki kasalar var. Bunları da açabilirsiniz. Şimdi abi buraya geldikten sonra FF atmak istemiyorsanız sağda düello kısmı var. Buna sağ tık attığınız zaman düello menüsüne geliyorsunuz. Bizimkiler burada zaten. Sonra burada birbirinize düel atarak kapışabilirsiniz. Direkt taba basıyorum abi. Kim gel bak, ilk Tosun Paşa geldi bizden. Tosun Paşa'ya düel attım. Şimdi slash Tosun Paşa düel yazdığımız zaman burada Mega, MCSG, Build SG, Gold var. Build SG biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bir MCSG atalım ya. İstek gönder. Gönderdim, kabul et bakalım Tosun Paşa. İşte bu. MCSG abi, Classic Survival Games türünde VS'mizi atacağız. Şimdi MCSG zaten hatırlayanlar hatırlıyordur. Oldların gözleri yaşlı abi. Gel bakalım Tosun Paşa. Tosun Paşa öleceksin Tosun Paşa. İşte bu. Buradaki düel mantığı abi çok iyi ya. Düel mantığını çok seviyorum abi.
Ufacık bir bölüyorum arkadaşlar. Videoyu çekerken bana destek için gelen Discord'daki herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Okey. Ne yapıyorsun oğlum terbiye? Lan? Lan ya, bak bak yakalım, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Evet arkadaşlar, VS'leri gördünüz, izlediniz diye umuyorum. Şimdi burayı tekrardan bir özet geçmek gerekirse FFA'de burada herkesin tek olduğu ve birbiriyle savaştığı bir bölüm var. Burada zaten market kısmı var ve spawn olduğunuz yerin sağında ve solunda sıralama var. Onun dışında buraya geldiğinizde düello kısmı var. Düelloya geldiğiniz zaman burada insanlarla birebir atabiliyorsunuz. Tabii ki dediğim gibi Arena PvP'de gelecek. Ama şu anlık duel kısmı var ve bence benim en sevdiğim yer duel oldu. Bunu da açıkça söyleyeyim. Şimdi lobiye geri dönüyoruz. Diğer bir mini games olan Skyblock'a bakacağız. Skyblock'a hemen sağ tıklımı yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi Skyblock'un lobisine gelmiş bulunmaktayım. Şimdi abi Skyblock'u zaten çoğunuzun bildiğini az çok tahmin ediyorum. Onun dışında şimdi burada kendinizin yardım alabileceği hani işte pazar olsun, Skyblock menüsü var zaten. Burada adanızla ilgili kontrolleri falan yaparsınız. Marketiniz var. Ada menüsü var. Ve ürünler var. Bunlar hani Skyblock'ta gereken şeyler ve bunları belli bir fiyata satın alıyorsunuz. Şimdi spawnerların şöyle bir önemi var abi. Hani Skyblock illaki oynamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Hani bunlar sayesinde belli düzenekler kurup bayağı sağlam kasılmanıza yarıyor. O yüzden spawnerlar gerçekten çok önemli. Şimdi Skyblock'un bir klasiği olan slash is yazalım ve adamıza bir gelelim.
Şimdi normalde adanız tabii ki böyle çıkmıyor. Biz video öncesinde biraz böyle kurcaladık. Her neyse. Skyblock'taki klasik mantığı eminim çoğunuz biliyordur ama burada şimdi ekstra olarak ne var? Hani illaki ekstra bir şeyinizin olması gerekiyor. Şimdi burada Orhan'ın <laughs> minyonları var. Her neyse. Arkadaşlar kazıcı minyonunuzu alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Örneğin burası mesela Cobblestone Generator. Şimdi bu kazıcımız bizim için hazır. Peki ben bunu bu tarafa nasıl çevireceğim? Sağ tık atıyorum abi. Sonra buradan yönünü ayarlıyorum. Örneğin batıya döndür deyince buraya doğru çeviriyoruz. Bu gerçekten çok güzel bir şey fakat şöyle bir şey var. Bunu belli bir süre kullandıktan sonra artık bunun enerjisi bitiyor. Sizin bunu beslemeniz gerekiyor. Beslemek de şöyle göstereyim. Minyonu besle 16.000 bakiye ediyor. Onun yerine mesela bir tane daha minyonumuz var abi. Besleyici minyon. Bu onu besliyor ve bu da çalışıyor. Peki şöyle de bir detay var. Bu itemler yere düşüyor. Peki ben bunları nasıl sürekli böyle toplayacak mıyım? Hayır. Buraya sağ tık yapıyorsunuz abi. Sağ tık yaptıktan sonra burada bir sandığa bağlı diyorsunuz ve istediğiniz sandığa sağ tık yapıyorsunuz ve bundan sonra artık minyon topladığı gördüğünüz gibi her şey bu sandığa geliyor abi. Bu besleyici minyon da bunu besliyor. O şekilde bir düzenekle burada hiç siz uğraşmadan, gram enerji harcamadan otomatik kasılıyorsunuz. Bunu böyle bazı oyuncular mesela düzeneye döküyor ve buralara hani minyon koyarak gerçekten çok sağlam bir düzenekle abi çok hızlı kasılabiliyorlar. Şu düzeneği sizin de yapmanızı öneririm. Gerçekten çok mantıklı bir düzenek. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu minyon gerçekten çok OP. Bunu da almanız için abi satın almanız gerekiyor. Yani gerçekten normal parayla satın almanız gerekiyor bu minyonları ama gerçekten aşırı OP'ler. Ya baksanıza şu an gayet rahat kasılıyorum. Bir bakayım chest'ime. Baksanıza en son şuraya geliyordu. Şimdi buralar bile kasılmış yani. Onun dışında hani bildiğiniz gibi Skyblock'ta hani normal yaparsınız hani bir tane taş oluşur abi. Burada mesela bakın taş oluşuyor. Arada bir madenler de geliyor. Ve bu şekilde hızlı hızlı kasılabiliyorsunuz. Onun dışında slash market yazıyorum abi. Marketten sat diyoruz işte topladıklarımızı. Buradan satıyoruz ve paramızı geliştiriyoruz. Ya besleyici minyon tabii ki çok gerekli ama hani bu kazıcı minyon abi efsane ya. Hiçbir şey yapmadan abi Skyblock'un temel mantığında hani adanızı büyütmek için illaki taşa ihtiyacınız var ve şu minyonu koyuyorsunuz abi, tamam mı? Bu kasılıyor abi, tamam, belli bir yerde bitiyor minyonlar, besleyici minyon olmazsa. Belli bir yere kadar taş kazarsınız abi. Ondan sonra zaten adanızı büyütürsünüz. Belli farmlarınızı yaparsınız, sonra kastığınız rupilerle bunu beslersiniz ama yani gerçekten bence aşırı OP bir şey. Sunucuda oynayacaksanız ben gerçekten şunu almanızı aşırı tavsiye ediyorum. Çok iyi. Evet arkadaşlar, Skyblock'la ilgili de göstereceklerim bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle farklı sunucularda da video istiyorsanız bu video çok güzel bir like sesi gelirse gerçekten çok tatlı olur. Yorumlara ve Discord sunucumuza da bekliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.